Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Benim Hocam yayınlarından çıkan Smart Türkçe Soru Bankası kitabımızın sorularını çözmeye devam ediyoruz. Kaçıncı ünitedeyiz? Üç, üçüncü ünitedeyiz. Cümlenin ögeleri başlığındayız ve test beşteyiz. Birinci soruya baktığımızda aşağıdaki şiir metinlerinden hangisinde altı çizili ögelerin türü aynı değildir demişiz. Geldi ve konuştuk burada yüklem olarak karşımızda. Bir vazoda, bir saksıda derken yer tamlayıcısı olarak karşımızda bunlar. Her ikisi de. Kamyonlar e, taşır derken ve ben burada düşünürdüm derken arkadaşlar kamyonlar ve ben özne olarak karşımıza çıkmakta. Fakat sonra sözcüğü dikkat edersek burada zarf tümlecidir. Mevsimler ise özne konumunda bize aktarılmıştır. Dolayısıyla cevabımız D olmalıdır. Her iki unsur farklı ögedir. İkinci soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisinde soru cümlede belirtilen eylemi yapanı buldurmaya yöneliktir? Yani burada cümlede belirtilen eylemi yapan tabii ki öznedir. Dolayısıyla burada, burada duran limonata bardağını kim aldı? Kim aldı? İşte Ayşe aldı, Fatma aldı. Eylemi yapan, yani alma eylemini yapan bunlardır. Dolayısıyla bunları buldurmaya yöneliktir ifade. Cevabımız da A olmalıdır. Üçüncü soruya baktığımızda gerçek ve sözde özne ile ilgili bilgi verilmiş. Burada dört cümlede çeşitli yerlerin altı çizilmiş ve onların gerçek mi yoksa sözde mi olduğu sorulmakta. Baktığımızda arkadaşlar birinci bölümde kuş dili gösterildiğine göre o aktif değil, dolayısıyla sözde öznedir. İlk olarak sözde yazmamız doğru olacak. Devamında ise arkadaşlar öğretmen ve öğrencileri sınava en iyi şekilde hazırlandı. Kim hazırlandı? Öğretmen ve öğrencileri. Dolayısıyla bu kısım gerçek olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü bu işi onlar yapıyor. Üçüncü bölümde Meyra sınavdan oldukça yüksek bir puan aldı derken bu işi Meyra yaptığı için gerçek olarak kabul ediyoruz. Son bölümde ise başvuru değerlendirildi. Bu işi başvuru yapmıyor. Dolayısıyla bu bölümde sözde var. Sözde gerçek gerçek sözde olmalı. Yani cevabımız C diyebiliriz. Devam edelim. Dördüncü sorudayız. Aşağıdakilerden hangisinde özne açıklayıcısı ile birlikte verilmiştir? Bu kamyon, bu gitgide gözünde büyüyen, bütün hislerine alışamadığı ve ezici tesirler yapan korku makinesi. Bu kısım açıklamadır arkadaşlar. Yakalamıştı kısmı bizim için yüklem. Yakalayan ne? Bu kamyon, bu kamyon özne ve iki virgül arasında kalan şu genişçe bölümde nedir arkadaşlar? Açıklayıcı, öznenin açıklayıcısı konumunda. Dolayısıyla cevabımız da A olmalıdır.
Aşağıdakilerden hangisinde defter sözcüğü belirtisiz nesne görevinde kullanılmıştır? Belirtisiz nesne görevinde kullanılmıştır. Ayla çarşıdan dönerken defter almış bana derken dikkat edelim, ne almış? Defter almış. Kim? Ayla. Dolayısıyla bu bölümde e, bu kısım e, nesne özne görevinde değil, özne görevinde değil, nesne görevindedir arkadaşlar. Çünkü ne almış dedik? Defter dedik. Ayla ise özne konumunda olduğunu belirttik. Diğerlerinde ise dikkat ederseniz arkadaşlar sözde de olsa bir özne görevi üstlendiğini söylemek mümkün. Devam ediyoruz. Altıncı sorudayız. Eyfel Kulesi hakkında bilgi verilen bir bölüm, bir görsel var. Eyfel Kulesi hakkında bilgi verilen bu görselde numaralanmış cümlelerden hangisinde örtülü özne vardır? Örtülü özne vardır. Eyfel Kulesi bin sekiz yüz seksen yedi ile bin sekiz yüz seksen dokuz yılları arasında Gustave Eiffel'in firması tarafından, bu kısımda dikkat edin, tarafından sözcüğü yer aldığı için bunun örtülü özne olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Cevabımız dört yani D olmalıdır. Evet, yedinci sorudayız. yedinci soruda bir parça var, numaralı cümleler var. Bunlardan hangisinde zaman bildiren bir zarf tümleci vardır denilmiş. İkinci cümleye baktığımızda ancak bilim insanları yakın bir zamanda bitkilerle beslenebilen bir köpek balığı türü keşfetti. Şimdi yakın bir zamanda ne zaman sorusuna cevap veriyor. Dolayısıyla cevabımız iki yani B olmalıdır. Türkan Şoray ile ilgili bir görsel ve cümleler var, numaralı cümleler var. Bunlardan e, tanıtıldığı numaralanmış cümlelerden hangisinde öge sıralanışı nesne yüklem şeklindedir? Nesne yüklem şeklindedir demişiz. Sevgiyle yapılamayacak bir şey yoktur diye düşünüyorum. Gücü sevgiyle birleştirirsek birçok sorunun üstesinden gelebiliriz demiştir. Demiştir yüklem. Ne demiştir? İşte o tırnak içerisinde yer alan her şey ne sorusunun cevabıdır. Dolayısıyla o da nesnedir arkadaşlar. Nesne. Cevabımız dört yani D olmalıdır. Dokuzuncu sorudayız. Bu cümlelerin özneleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir denilmiş. Japonya'daki Tokyo Üniversitesi'nden bir grup bilim insanı ve devamında keşfetti. Kim keşfetti? İşte bu altını çizdiğimiz virgüle kadar olan bölüm yani öznemiz. İkideyiz. Keşfetti. Kim keşfetti? Ne keşfetti? Dikkat ederseniz ekip keşfetti. Dolayısıyla cevabımız A olmalıdır.
onuncu soruda yine bir parça var. Altı çizili bölümler var. Bu parçadaki numaralanmış ögelerden hangisi diğerlerinden farklıdır demişiz. Canlandı, vazgeçtim, çalıştım bölümleri arkadaşlar nedir? Yüklemdir. Bana baş kaldırmış durumda. Nasıl durumda? Baş kaldırmış durumda. Dolayısıyla bu bölüm sıfat fiildir arkadaşlar. Sıfat fiildir. Diğerleri yüklemdir. Dolayısıyla cevabımız dört yani D olmalıdır. on birinci soruya bakıyoruz hemen. Bu cümlede aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur denilmiş. Demin, dikkat ederseniz zarf tümleci bu. Kendisiyle beraber eşyaları taşıyan küçük adam kim sorusuna cevap var. Yani özne var. Devamında arkadaşlar on on bir yaşlarında bir erkek çocuğu şimdi odanın ortasında durmuş, dikkatli dikkatli bana bakıyor. Şimdi burada bana kısmı nedir? Yer tamlayıcısıdır. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu cümlede nesne yok. Cevabımız da B olmalıdır. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Cümlenin ögeleri ünitesinde böylece bitirmiş olduk. Şimdi bir diğer üniteye geçeceğiz. Hadi bakalım o zaman. Görüşmek üzere bir başka videoda. Videonun altına da yorumlarınızı muhakkak bekliyorum.